Ev yapımı meyve kokteylinin malzemeleri gelsin. Ev yapımı meyve kokteyli özellikle yaz aylarında gerçekten çok ferahlatıcı oluyor. Şeker oranını istediğiniz gibi ayarlayabilir. Meyve sularının şekeri bana yeter Gülşah derseniz eklemeye de bilirsiniz. Peki ne kullanacağız? Limon, portakal kabukları, elma, şeker ve taze nane ile önce nefis bir şurup hazırlayacağım. Peki nasıl yapıyorum? Hemen hazırladığım meyve sularımı şöyle alayım. İlk olarak portakal kabuklarını beyaz kısımlarını almadan sos tavama rendeliyorum. Limon kabuklarını da rendeledim. Şimdi sırada elmam var. Kabuklarıyla beraber rendenin iri kısmıyla rendeliyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Yarım litre suyum var. Hemen onu da ekleyelim. Bu tarife yarım litre tam geliyor. Unutmayın, güzel bir şurup elde ediyoruz. Ve bunu maden suyuyla bir araya getireceğiz. Yine saplarıyla beraber naneleri içine güzelce batırıyorum. Ocağa geldik. Bir kaşık yardımıyla izin verin, bütün malzemeler birbirine karışsın. Kaynadıktan sonra sadece üç dakika tutacağım. Şurubum hazır. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Karıştırma kabıma iki adet tel süzgeç geçirdim. Çünkü hiç tortu istemiyorum. Direkt döküyorum. Bir spatula yardımıyla iyice bastırıyorum. Önce size rengini ve kıvamını göstermek istiyorum. Şimdi diğer meyve sularıyla birleşecek. Limon suyu, yine hepsi ev yapımı olduğu için tel süzgeçten geçiriyorum tortu kalmasın diye. Portakal suyu ve vişne suyu. Güzelce karıştırıyorum. Bu arada şurubun soğuk ya da sıcak olması fark etmiyor. Şimdi Emrah sordu. Ben yüksek sesle söylemek istedim ki merak edenler olur diye. Buzdolabına göndermeden bir şekerine bakmak istiyorum.
Harika. Peki bunu nasıl servis yapacağız? Arzu edenler bu şekilde de tüketebilir. Ama şefin önerisi kesinlikle buz gibi maden suyuyla karıştırın. O zaman birazcık soğusun. Servis şişemi, bardağımı ve hazırladığım içeceği buzla doldurdum. Maden suyu kullanacağız dedim ama nasıl? İlk olarak servis şişeme içeceğimi alıyorum. Servis yaparken peki nasıl yapacağız? Maden suyunu hangi evrede ekleyeceğiz? Asitli bir içecek olduğu için sadece servis anında ve servis bardağına ilave edeceksiniz. İlk olarak içeceğimden yarım bardak ilave ediyorum. Bol buzlu olsun. Şimdi sırada maden suyu. Üzerine maden suyu ilave ediyorum. Biraz da köpürüp taşabilir. Nasıl göründüğüne bence siz karar verin. Üzerine de şöyle birkaç dal taze nane bırakıyorum.